Ahmet Bey siz ne diyorsunuz ya?
Maalesef doğru. Anneniz kazayla çarptığını itiraf etti. Kamera görüntüleri de bunu destekliyor zaten.
Nasıl ya?
Ya engel olun ya, bir şey yapın. Bilerek çarpmamıştır annem.
Şu an mümkün değil Defne.
Ya ben annemi görmek istiyorum. Ya annemi gösterin bana.
Merak etmeyin, annenizi göreceksiniz. Bir saniye bekleyin.
Serkan ne yapacağız biz?
Tamam Defne merak etme, bekle biraz.
Anne, anneciğim.
Kuzularım. Ay kuzularım benim. Ağlama bebeğim, ağlama. Çıkacağım buradan. Tamam mı bir tanem? Ağlama.
Böyle bir şeyi nasıl yaparsın ya? Annem olduğun için utanıyorum senden.
Ha, oğlum, ben böyle bir şeyi bilerek yapmış olabilir miyim? Ya bir kazaydı. Bak aniden durdu.
Sonra çarpıp kaçtın değil mi? Ya belki hastaneye götürseydin yaşayacaktı çocuk.
Geri döndüm. Gerçekten hemen geri döndüm. Ama gitmişti. Ben de ona bir şey olmadı zannettim.
Bir şey yok sandın öyle mi? Sonra ölünce de sustun. Sen benim annem olamazsın ya. Olamazsın.
Anne, anne. Şimdi beni de hapse atmazlar değil mi? Yani ben de sakladım sonuçta.
Sus. Sakın bundan kimseye söz etme. Tamam mı? Sen o CD'yi seyretmedin. İzlediğin zaman da ilk defa izliyormuş gibi davranacaksın. Tamam mı? Sen de şu Kemal'i bul. Eğer şantajdan içeri girmek istemiyorsa ona para verdiğimi kimseye söylemesin. Ha bir biçimde çıksın şu işin içinden.
Cesaret edemez zaten Nazan Hanım. Delil saklamaktan hemen tutuklanır.
Ona verdiğim bütün parayı da geri alın. Kuruşu kuruşuna. Alıp çocuklara verin.
Merak etmeyin Nazan Hanım. Bugün Kemal'le de görüşeceğim.
Tamam.
Defne, hadi çıkalım artık.
Bizim paramız var değil mi anne? Şimdi beni yetimhaneye göndermezsinler.
Korkma yavrum, korkma. Hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Bak dediklerimi de unutma sakın. Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Tamam. Hadi git buradan git. Daha fazla görme burayı. Hadi kızım.
Defne, hadi çıkmamız lazım.
Hadi anneciğim.
Nazan Hanım merhaba.
Çıkıyorum değil mi? Nasılsa mahkemeye gelip savunacağım kendimi. Ne oldu? Niye bir şey söylemiyorsunuz?
Savcılık ifadenizi aldıktan sonra hakime sevk edecek. O da sizin tutuklu yargılanıp yargılanamayacağınıza göre
Lafı eveleyip geveleme. Ben buradan çıkıyor muyum, çıkmıyor muyum?
büyük ihtimalle tutuklanmanızı isteyecek. Oradan da cezaevine gideceksiniz.
Hanımefendi uzatın ellerinizi.
Hayır, hayır bana adi bir suçluymuşum gibi davranamazsınız.
Hanımefendi uzatın lütfen ellerinizi. Zorluk çıkarmayın.
Bir şey yap. Lütfen bir şey yap.
Yapıyorum Nazan Hanım. Merak etmeyin.
Serkan. Anne. Ya anne, annemi götürmeyin lütfen anne.
Ağlama, ağlama, ağlama. Dik dur.
Ne olur gitme ya, bırakın annemi götürmeyin anne lütfen.
Ağlama, ağlama tamam mı? Kimse ağladığını görmesin senin. Halledeceğiz, yine halledeceğiz.
Hayır, lütfen bırakın götürmeyin onu.
Gitmemiz lazım.
Oğlum bak gerçekten çok üzgünüm. İstemeden oldu anneciğim, bir kazaydı.
Bırakın ya, götürmeyin annemi. Anne ne yapacağım?
Gitmemiz lazım.
Oğlum kardeşin sana emanet.
Ne istedin oğlumdan?
Hanımefendi, hanımefendi bırakın.
Katil! O daha çok gençti. Yaşayacak günleri vardı onun.
Üzgünüm, gerçekten çok üzgünüm.
Ona çarptın. Sokağın ortasında öylece bırakıp gittin onu.
Geri döndüm, geri döndüm ama orada yoktu. Gerçekten.
Abla bırak, hakime götürüyoruz. Suçluysa o verir cezasını.
O da ölsün. Evladıma yaptığının aynısı gelsin başına senin. Evlatlarınla. Bak gördün mü? Ben senin gibi vicdansız değilim. Gün yüzü görme, elbet gün yüzü görme.
Hadi çocuklar. Hadi gidelim. Defne.
Hadi efendim.